Bir ziyaretçiniz var.
Kimmiş? Buyur etsene.
Buyurun.
Teşekkürler. Merhaba Zehra Hanım.
Bak sen. Hoş geldin kızım. Meral Karakucak olarak mı geldin yoksa Aslanbaş gelini olarak mı?
Aslında ikisi de. Ama pek hoş gelmedim Zehra Hanım. Birileri Ömer'in canına kastetti. Gazla zehirleyip öldürmeye çalıştılar. Bundan haberiniz var mıydı?
Ne zaman oldu bu?
Dün. Günlerdir takip edildikten sonra tam bir ipucu yakaladığımızı düşünürken...
Neyin ipinin ucu?
Ailemi öldürten isim. Zehra Hanım, ihtimaller arasında Davut Samur da var.
İmkansız.
Gitmekte kararlısın demek.
Evet. Aslında eşyalar gitti bile. Bugün Ömer'le de vedalaşıp evinin anahtarlarını vereceğim.
Belen'in okulu ne olacak?
O zaten yatılı okuyor. Hafta sonları görüşeceğiz. Sene sonuna kadar böyle idare edeceğiz.
Üzüldüm.
Bizim için üzülmeyin Gülizar Hanım.
Sizin için değil. Ömer'i düşünüyorum.
Ne yapmaya çalıştığınızı anlamadığımı sanmayın. Ömer'i Ceren'den ayırmak için beni kullanmaya çalışıyorsunuz. Halbuki ben Ömer'le birlikteyken bana hiç de iyi davranmıyordunuz.
Haklısın. Eskiden senin hakkında olumsuz önyargılarım vardı Nar. Siz birlikteyken Ömer'in ne kadar mutlu ve dengeli bir hayatı olduğunu farkında değildim.
Neyse. Artık hepsi geçmişte kaldı. Hoşça kalın.
Siz ayrıldıktan sonra her şey öyle değişti ki. O kız, Ceren, Ömer'e hiç iyi gelmedi. İntikam amacıyla aramıza sokulmuş bir yılan olduğu ortaya çıktı. Gururu yüzünden Ömer geri adım da atamıyor. Evlilikleri çoktan bitti. Aralarındaki ilişki bir savaşa dönüştü. Ömer gözlerimizin önünde her gün daha da yıpranıyor. Bu arada iki kez ölüm tehlikesi atlattığını söylemeliyim.
Hepimiz yetişkin insanlarız Gülizar Hanım. Herkes kendi tercihleriyle yaşıyor. Neyse, ben bunları bırakmak için gelmiştim. Müsaadenizle tamamlamam gereken işler var. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hah, İşte burada. Oku bakayım şunu.
Satış Vaadi Sözleşmesi. Davut Samur, Osman Karakucak. Bu ne demek?
Baban araziyi bize satmaya karar vermişti demek. Sözleşme bile yapmıştı. Ölmeyeydi o arazi şimdi Samur ailesinin olacaktı.
O halde bu belge elinde olduğuna göre amcamdan arazileri Hacı Sefer yerine Davut Samur alabilirdi.
İstese satışı bile geçersiz saydırabilirdi. Ama buna tenezzül etmedi. Resul'ün bu anlaşmadan haberi bile olmadı. Bilmeden etmeden masum insanları suçlamak kolay değil mi Aslanbaş'ın gelini?
Bu bende kalabilir mi?
Al ne yaparsan yap. Benim işime yaramaz artık.